Sevgili izleyenler, yanımda genç bir kardeşimiz var. Sevgili Hasret Taflar bizimle birlikte. Hasret Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum Önder Hocam.
<laughs> Siz tanıyabilir miyiz? Kimsiniz, ne yapıyorsunuz, nerede okuyorsunuz veya staj görüyorsunuz? Evet.
Tabii ben aslında üç tane üniversite mezunuyum. Bir tanesi Açık Öğretim Bir Yönetim Yönetici Asistanlığı, bir tanesi 9 Eylül Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği ve Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Tarih Bölümünden mezun oldum. Bölüm mezunu olduktan sonra da bir formasyon dönemim oldu öğretmen olabilmek için. Formasyonumu aldım, öğretmenlik belgemi kazandım, hak kazandım. Daha sonra yine Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde yüksek lisansa hak kazandım. Yüksek lisans yapmaya başladım. Ve yüksek lisansımda da konu olarak yerel tarih seçtim. Profesör Doktor Mehmet Karayaman ile birlikte yerel tarih çalışmalarına başladık ve tez konusu olarak da Erdek'in 1923 Cumhuriyet döneminden 1980 yılına kadar olan sürecini araştırmaya çalışıyorum.
Nasıl buldunuz Erdek'i bu tarihler arasında? Değerlendirmeleriniz nasıl geçti?
Şöyle ki Cumhuriyet öncesi de Cumhuriyet sonrası da Erdek liman kenti olarak oldukça gelişmiş bir ilçe diyebilirim. Özellikle Cumhuriyet'ten önce İstanbul'un bütün iaşesinin karşılandığı Erdek Limanı'na sahip olmasından dolayı oldukça önemli bir statüde olduğunu gördüm. Ayrıca oldukça modern, Cumhuriyet döneminde de oldukça modernleşmeye açık bir yer olarak gördüm. Fakat şöyle bir durum var, kültürel etkileşim oldukça fazla. Çünkü göç alan bir yer, bildiğiniz üzere mübadele döneminde de vesaire göç alan bir yer olduğu için kültürel olarak oldukça çeşitlilik ve farklılık söz konusu.
Bu çalışma aşamasında kimlerle görüştünüz? Kimlerden yararlandınız?
Başta size çok teşekkür ediyorum Önder Hocam.
Rica ederim.
Yani sizin sayenizde Erdek'te birçok insanla tanışma şerefine nail oldum. Hüseyin Sarıbey'le görüştüm. Daha da görüşeceğim zaten. Çok bölük pörçük, kesik kesik oldu röportajlarımız ama daha uygun ve uzun bir zamanda görüşeceğim. Erdek Kaymakamlığı'na gittim izinler alabilmek için. İlçe Milli Eğitim Müdürü'yle görüştüm. Erdek'le ilgili gerekeni yapmaya çalıştım.
Tezi ne zaman teslim edeceksiniz?
Ocak ayında teslim etmeyi düşünüyorum.
Ocak'ta. Sonrası?
Yüksek lisanstan sonra doktora yapmayı düşünüyorum. Yine Cumhuriyet dönemi, yine yerel tarihten ilerlemek istiyorum. Çünkü gerçekten yerel tarih çalışmak çok çok başka ve çok çok farklı bir duygu ve durum içerisinde oluyormuş. Çok farklı kişiliklerle, çok farklı kültürlerle tanışma fırsatı yaratılabiliyormuş.
Evet.
Peki doğum yeriniz, doğum tarihiniz, nerelisiniz?
12 Nisan 1987 doğumluyum. İzmir'de doğdum. İzmirliyim. Ailem İzmir'de. Ben Bandırma'ya tarih bölümünü kazandıktan sonra geldim 2019 yılında. 2019 yılından beri de Bandırma'da yaşıyorum. Şu anda nişanlıyım. Yakında da düğünüm var ve Bandırma'ya yerleşeceğim.
<laughs> Hayırlısı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki. Peki. Çok teşekkür ederim. Bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yardım ve desteğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum Önder Hocam.
Rica ederim. Rica ederim. Evet değerli izleyenler, Hasret Taflar bizimle birlikteydi. Yapmış olduğu yüksek lisans çalışması hakkında bilgiler verdi. Ona tekrar teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. Hoşçakalın.